Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle turizmin bölümleri serimizin ikinci videosunu çekiyoruz ve gerçekten e, aslında bölümlerin en eğlencesi olacak bir bölümdeyiz şu anda. En adrenalinli durumları yaşayabileceğiniz, en adrenalinli anları, böyle zevkin doruklarını yaşayabileceğiniz anları şöyle buralarda yaşayabilirsiniz. Neden diye soracak olursanız, şurada bir gördüğünüz jet car var arkadaşlar. Şurada üç tane jet ski var ve bu yeni gelen siyahlı jet ski'yi görüyor musunuz? O saatte üç yüz kilometre git, yani gidiyormuş <laughs> diye söyleniyor. Video aralarında bizim yüz yirmi değil mi abi? yüz yirmi. Evet. Aynen. Saatte yüz yirmi kilometre hızla gittiğimiz bir e, jet ski vardı. Yani o bile beni <laughs> uçurmuşken herhalde bu havalanıyor havalara. E, bugün bu alanların işletmecisi ve sahibi olan Osman Topaloğlu'yla hani burada ne iş yapılıyor, burada nasıl bir iş imkanı bulabilirsiniz, e, bunun gibi şeyleri konuşacağız. İsterseniz çok uzatmadan hazırladığımız masaya doğru geçelim şöyle. Orada da Osman Bey'le oturalım ve konuşalım. Konuk olmayı kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
<laughs> Telefon şansı düştü. Gerçekten muhteşem bu yaptığınız iş ve sadece burası değil değil mi? Buradan hariç kaç tane yer vardı abi?
Üç tane daha yerimiz var.
üç yer daha var ve bu faaliyetlerin sürüldüğü, hani devam edildiği.
Evet.
Bu alanı anlatıyoruz ama su sporları nedir? Su sporları ne iş yapar? Hani ne yapar otelde? Bu hani su sporları diyoruz ismi ama altında çok fazla şey var. Bunlardan biraz bize bahsedebilir misin abi? Burada neler var? Neler yapıyorsunuz?
Bir müşterinin tatile geldiğinde su üstünde yapabileceği bütün aktiviteleri yapıyor.
Bütün
Motorlu motorsuz bütün aletlerimiz var. Mesela paraşütünden tutun jet skisine, su kayağına, wakeboard'una, dalga sörfüne, sea fly'ına, e, sea bob'una, jet car'ına, sörfüne, katamaranına. Yani çok geniş bir yelpaze.
çok fazla şey var. Aynen. Benim hani benim bile şu an çok gördüğüm halde bildiğim bir işte jet car var, bir jet ski var, parasailing var. İşte su kayağıdır, flyboard'dur falan, bunları hani ben bile bilmiyorum. Gözümün önünde çok fazla alan var ve gerçekten bu alanın hakim insanları da bulmak zor değil mi? Eğitmenler yardımıyla yapılıyor bunlar.
Yani tabii ki bir geçmiş tecrübe lazım.
Hı hı.
Yeni gençler yetişmesi lazım. Turizm sektörünün en büyük zorluğu e, personel bulmak çok zor. E, çok geçişken bir personel pozisyonu oluyor. Gençlerin de biraz bu aralar e, sektöre bakışı o kadar iyi değil. O yüzden personel arayışımız çok fazla oluyor sektörde.
Bir de hani insanlar turizme önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi sezonluk olarak bakıyorlar, hani uzun vadeli bir iş olarak bakmıyorlar. Hani o da personelin çok sık değişmesine sebep oluyor dediğin gibi abi. Ama şu alanda <laughs> görmüş olduğunuz gibi yazın hem çalışıp hem eğlenebileceğiniz bir alan aslında burası, değil mi?
Kesinlikle. Ha, tabii ki herkesin de kendine bir hayat yolu çizmesi lazım.
Tabii.
Ama ülkemizde de turizm çok büyük bir gelir kapılarından birisi.
Aynen.
Turizmin olması için insanların olması lazım. Turizmin olması için çalışanların olması lazım. O yüzden turizm çok değerli bizim için.
Bu işe atılmaya nereden karar verdin böyle? Hani nereden esti sana? Önceden veya yaptığın farklı bir iş var mıydı?
iki bin iki yılında işletme sahibi oldum bir arkadaşımla beraber.
Hı hı.
Yani yaklaşık bu benim yirmi dördüncü sezonum bu sektörde.
Bu yirmi dördüncü yıl oluyor.
Evet, yirmi dördüncü yıl.
Bu su sporları işinde yirmi dört.
Evet, yirmi dördüncü yıl.
Vallahi abi uzun sürmüş bayağı abi. Peki bu e, yirmi dört yılda abi ne deneyimledin hani? Farklar neler şu anda? Öncekiye göre. Yani bir fark var mı ya da?
Şöyle söyleyeyim, su sporları dünyada, eee, her ülkede rağbet gören bir iş.
Hı hı.
Artık dünyanın her yerinde gittiğiniz her otelde bulabiliyorsunuz. İlk zamanlar böyle kısıtlıydı. O zaman daha çok rağbet vardı ama bugünlerde şimdi dünyanın her yerinde bulabiliyorsunuz. Evet, işimiz eğlenceli. Denizi var, güneş. Her, her seferinde yeni insanlar tanıyorsunuz. Yeni yüzler görüyorsunuz, yeni simalar görüyorsunuz.
Evet.
Yani turizm sektörü bu böyle yani. Bence çok güzel bir sektör.
Şimdi senin yanında adamlar çalışıyor dediğimiz gibi. Bu insanlar ne yapıyor? Kaç saat çalışıyorlar? Hani kaç farklı alanda insanlar var? Mesela benim bildiğim infocu var. Ee, işte aletlere bindirdiğiniz, e, şeylere bindirdiğiniz, ismini tam telaffuz edemiyorum. Makinalara bindirdiğiniz işte abiler falan var. Şimdi ne kadar alan var sizde?
Biz de şöyle söyleyeyim, bizde çalışan arkadaşlarımız, evet infocu arkadaşlarımız var. İlk sene başlayan arkadaşlarımız genellikle yardımcı personel olarak çalışırlar. Sonra gemici arkadaşlarımız var. Onlar paraşüt teknelerinde kaptanlık yaparlar. Su kayağı teknesinde kaptanlık yaparlar. Ee, kasiyer arkadaşlarımız var. Yani hmm, bir istasyonda yaklaşık yedi sekiz personel çalışır.
yedi sekiz farklı alan ve personel de çok fazla.
Evet. Kesinlikle.
Benim hani ekleyebileceğim fotoğrafçılar var bildiğim kadarıyla. Bir arkada buradan gözüküyor mu bilmiyorum, droncu abim var.
Evet.
Hani her ee, bir şey kullandığınızda drone'da çekim yapıyorlar ve bunlar da e, tabii farklı ücretlere tabiler değil mi abi?
Kesinlikle.
Onlar da o şekilde tekrardan size satışa sunuluyor arkadaşlar. Hani fotoğrafçılık alanı da var burada. İnfoculuk, yani dil bilmek gerekiyor tabii değil mi?
Kesinlikle.
Bu bütün alanlarda mı geçerli peki? Yoksa dil bilmeden çalışabileceği bir alan var mı burada bir personelin?
Ya ilk sene başlayan arkadaşların dille ilgili tabii ki sorunlar oluyor ama onlar da bir yaklaşık üç ay içinde, e, temel konuda konuşması gereken kelimeleri öğreniyor.
Hı hı. Yani iş kelimesini aslında öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. İş İngilizcesi dediğimiz e, onu öğrenmiş oluyorsunuz.
Evet.
Rusça, İngilizce veya farklı tabii burada hani maruz kaldıkça bu dillere hepsini öğrenmiş oluyorsunuz yavaş yavaş. Ayrıca bu da hani e, misafirle karşı karşıya olduğunuz için dil öğrenmeniz için de aslında güzel bir sezon olabilir sizin için. Abi sabah mesela kaçta açıyorsunuz burayı? Kaçta kapatıyorsunuz geri?
Ya saat dokuz civarında iş açılır, saat yedi civarında da İstasyonumuz kapalı.
Hı hı. Sabah dokuz akşam yedi diyorsun.
Evet.
Peki personellerin mesela on ikide geleni var mı? Vardiya şeklinde mi yoksa onlar da dokuzda gelip yedide mi çıkıyor burada?
Ya bizim işimiz biraz esnektir. Mesela şöyle söyleyeyim. Nisan, biz Nisan ayının bir Nisan'da başlarız. Mesela beş gün altı gün hava yağışı olur. on gün hava yağışı olur. Biz işe gelmeyiz.
Anladım.
Arkadaşlar tatil yapar. E, yüksek sezonda da e, evet biraz e, uzun süre çalışıyoruz ama mesela yarın yarından sonra da e, yağmur var mesela.
Kazancınız ona göre artıyordur.
Hiç kimse, hiçbirimiz işe gelmeyiz.
Anladım abi. Yani esnek çalışma saatlerine uygun olan insanlar burayı tercih edebilir demek istiyor Osman abi. Hava yağmurlu olduğunda mesela o gün işe gelmiyorsunuz gibisinden. Veya yani gelseniz de olan farklı şeyler vardır mesela. Yağmurlu havada da yapılabilecek aktiviteler vardır.
Yok.
Yok mu?
Yağmurlu havada çalışmıyoruz. E, fırtınalı havada çalışmıyoruz.
Anladım.
Hiçbir iş yapmıyoruz.
Yani denizin düz olması lazım sizin için. Hafif dalgalı olsa da olur.
Yani deniz denizin hava şartları bize el vermesi lazım çalışmamız için.
Anladım abi. Bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Mesela bir sezonda abi en çok kullanılan aracınız hangisi oluyor burada? Misafirlerin en çok tercih ettiği böyle
Şunu söyleyeyim sana. Müşteriler dünyanın her yerinde e, bu ekipmanlara ulaştıklarından dolayı değişken oluyor. Nasıl değişken oluyor? Yeni çıkan herhangi bir araç çok ilgi çekiyor. Mesela bu sene Seafly var. O evet şu e, biraz önce videosunu çektiniz.
Seafly? O nasıl bir şey abi?
O bataryayla çalışıyor. Süratlendikçe suyun üstünde kalkıp hayır, Seafly şu ha, şey var ya.
Flyboard dediği Fırat abinin. Ha şu tahtayla olan.
Evet şu var ya yeşil olan. O.
Ha anladım abi.
Süratlendikçe o havaya doğru kendisi kalkar. Mesela bu sene en çok en ilgi çeken o.
Vay be.
Mesela şimdi dalga sörfü çok ilgi çekiyor.
Evet.
Çünkü dalga sörfü şey ee, yeni yeni popüler oluyor.
Hı hı.
O çok ilgi çekiyor mesela şu an.
Allah dediğim gibi çok fazla bir seçenek var. İnsan geldiğinde hangisini seçeceğini şaşırıyor burada. Tabii bunlara binebilmek için bir de misafir olmak gerekiyor arkadaşlar. Evet.
Bekleriz.
<laughs> Osman abiyle şimdilik konuşmamızı bitirdik. Dilerseniz diğer hani Osman abinin de bahsettiği insanlarla birazcık kısa e, videolar yapıp onların da ne iş yaptığı hakkında biraz bilgi sahibi olalım isterseniz. Abi geldiğin için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Sağ olun. Senin de abi ağzına sağlık. Eyvallah. Abi kayıt yapmamışız ya.
Aleykümselam. İyi sağ ol, sen nasılsın abi?
Konuşmamızı bitirdik ve şimdi de Osman abimizin bize hediyesi olan bir jet ski turu yapacağız. Bunu da hem kendi çekimlerimle hem de yardım aldığım bir abim var burada. Drone çekimleriyle süslendirip güzel bir video çıkarmaya çalışacağız. Abi tekrardan teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
İyi ki varsın.
İyi eğlenceler.
Sağ olun.
You're prouder and f all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free.
Arkadaşlar burası drone çekimlerinin misafirlere aktarıldığı yerlerden birisi. Şu an Fırat Bey burada çalışıyor dosyalar üzerinde. Ee, Apple cihazlar olduğu için eğer cihazınız da Apple'sa arkadaşlar AirDrop üzerinden saniyeler içerisinde burada mükemmel görüntüleri alabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada bir parasailing videosu var arkadaşlar. Ee, bunu da misafirimiz için şu anda hazırlıyor Fırat Bey. Daha sonra burada bir abi afiyet olsun. <laughs> Ee, burası kasa bildiğim kadarıyla değil mi? Burada misafirlerimiz bineceği cihazın veya aracın ödemesini yapıyor. Ve buradan gördüğünüz gibi onlara bir fatura kesiliyor arkadaşlar. Ve kredi kartı da geçiyor gördüğünüz gibi.
Merhaba, ismim Fehmi. Eldar olarak biliniyorum burada. Ee, elimizdeki jetleri, yatları ve bütün aletleri müşterilere pazarlıyoruz. Yani sahilde gezip müşterilere bizde bu hizmetler var. Bu fiyat karşılığında şu saatte bunu yapabilirsiniz, bu zamanda bunu yapabilirsiniz diye detaylı bilgilendirme ve kayıt bilet olarak bilet kesiyoruz müşterilere. Belli saatlerde kesilen biletler ne istinaden.
Yani buranın müsaitlik durumuna göre misafiri araçlar hakkında bilgilendirip onlar için randevu oluşturuyorsunuz aslında.
Evet. Yani çünkü misafirler çoğu bilmiyor otellerde ne oldu.
Doğru mu abi? Aynen.
Biz biz bunu evet biz bunu sürekli gezerek müşterilere biz buradayız, bizde bunlar var hatırlatarak her gün her gün her gün defalarca kez sahili tarıyoruz.
Bizim de şu an videosu yapma sebebimiz zaten bunları bilmememiz. Eyvallah abi, cevapladığınız için.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olun.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.